Albert Camus'un Yabancı kitabını neden okumalısınız? Bu eser varoluşçuluk akımının ve absürt edebiyatın en önemli eserlerinden birisidir. Hayatın anlamı, bireyin toplumla uyumsuzluğu ve bunun gibi birçok kışkırtıcı ahlaki sorgulamaları vardır. Romanın kahramanı Marcel'ün annesinin ölümüne kayıtsız kalması bizi şaşırtır. Sonrasında işlediği bir cinayetin yargılanması esnasında bu şaşkınlık daha da büyür. Burada bence en önemli etkenlerden bir tanesi Marcel'ün yaptığı bu sorgulamaların birçoğunu biz de zaman zaman yapıyoruz. Bazı şeylere biz de kayıtsız kalıyoruz ve aslında kısmen denk gelen yerler oluyor. Bu denk gelişler de aslında romanı birçok romandan ayırt ediyor. Derin sorgulamaları olmasına rağmen romanın dili çok akıcı ve kolay okunur bir romandır. Özellikle insanın hayata bakışını, toplumsal kabulleri sorgulamasını etkili bir dille anlatan bir roman okumak isterseniz bu kitaba bakabilirsiniz. James Joyce'un Dublinliler kitabını neden okumalısınız? Bu eser modern edebiyatta kendi türü anlamında ilk örneklerden ve en önemli örneklerden biridir. Kitabın yazıldığı döneme kadar edebiyatta, romanlarda çok fazla görmediğimiz sıradan insan tipi bu romanın aslında baş karakteridir. James Joyce çok iyi bir gözlemci. İrlanda'da günlük yaşamı ve Dublin atmosferini çok iyi şekilde yansıtır. Eleştirmenler mesela şöyle bir şey söyler. Bir gün Dublin yerle bir olsa bile James Joyce'un sayfalarına bakarak şehri yeniden inşa edebilirsiniz. Tasvirleri, anlatım gücü bu derece güçlüdür. Kitap birbirinden bağımsız ama tematik olarak birbiriyle bağlantılı kısa hikayelerden oluşur. Modern edebiyatın köşe taşı kitaplarından biri olduğu için bence okumalısınız. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını neden okumalısınız? Bu eser modern edebiyatın en önemli eserlerinden birisi. Simgesel anlatımı özellikle çok belirleyici olmuş sonrasında. Kendi türündeki birçok eseri de etkilemiştir. Bir sabah uyandığında dev bir böceğe dönüşmüş olarak kendini bulan Gregor Samsa, ailesinin içindeki yerini, toplumdaki yerini sorgular. Kafka bu romanda aile içindeki dinamikleri, dışlanmayı ve hayatın anlamsızlaşmasını çok etkili bir şekilde anlatır. Gregor Samsa aslında hayatın anlamını kaybetmiştir. Hepimizin zaman zaman içine düştüğü benim burada ne işim var sorusunu Gregor Samsa da kendine sorar ve kitabın bence insanı en önemli yakalayan kısmı bu benim burada ne işim var hissi. Kitap kısa ama yoğun bir kitaptır. Okumak için odaklanmayı gerektirir bence. Bireyin anlam arayışını, hayattaki yerini, toplum içindeki, ailedeki yerini sorgulaması açısından önemli bir kitaptır. Bu anlamda okumanızı tavsiye ederim. Tolstoy'un Diriliş kitabını neden okumalısınız? Bu kitap Tolstoy'un ustalık eserlerinden biridir. Artık hayata bakış açısı oturmuş, ideolojik, dini, vicdani birçok anlamda karar vermiş bir adamın eseridir. Tolstoy'un hayata, topluma, toplumsal ilişkilere, insani ilişkilere dair bakış açısını net bir şekilde yansıttığı bir eseridir. Büyük oranda da otobiyografiktir bu kitap. Kitabın kahramanı toprak sahibi bir prenstir. Sarayda ve sosyetede nüfus sahibidir ve topraklarını köylülere dağıtır. Bu temayı Tolstoy'un birçok kitabında bir şekilde görürsünüz. Tolstoy'un dünya görüşünü, hayata bakışını anlamak için bu kitabı okumalısınız. Tolstoy'un İvan İlyiç'in Ölümü kitabını neden okumalısınız?
Bu kitap Tolstoy'un hayatı ve ölümü anlamlandırdığı, bir anlamda sorguladığı ve kendi açısından cevaplarını verdiği bir kitaptır. Bireyin ölüm karşısındaki tutumu, ölüm yaklaştıkça hissettikleri, çevresinde olan bitenleri çok çarpıcı bir şekilde anlatır. Kitap sıradan bir memur Ivan İlyiç'in zaman içerisinde bürokraside yükselmesini, beklentilerini, bu beklentilerin bir anlamda karşılandığı ve karşılanmadığı durumları ve nihayetinde ölüm yaklaştığında, ölümü kesinleştiğinde çevresinden gördüğü vefasızlık, çevresinden vefa gördüğü kişilere şaşırması gibi birçok anlamda sarsıcı tespitleri vardır. Tolstoy'un hayata dair felsefi sorgulamalarını yaptı, ölümü anlamlandırdı ve hepimizin aslında zaman zaman içine düştüğümüz durumları, sorduğumuz soruları cevaplayan bir kitaptır. Tolstoy'un hayat nedir, ölüm nedir, mutluluk nedir gibi sorulara verdiği cevapları okumak isterseniz bu kitaba bakabilirsiniz. Bu ve benzeri pratik kitap tavsiyeleri için beni takip etmeyi unutmayın.